Bizler TES İŞ ve Maden İş Sendikaları olarak birazdan sizlere buraya kadar gelmişken birer dosya takdim etmek istiyoruz.
Memnuniyetle.
Bu dosya içeriğinde Sayın Bakanım enerji özelleştirmeleriyle ilgili konular var. TİK ile ilgili rödovans, taşeron, hizmet alımları ilgili kaygılarımızı içeren konular var. Bir de gerek santralda gerekse TİK'de acil vasıflı iş gücüne olan ihtiyacımızı içeren dosyalar var. Bir de taşeron firmada çalışan işçi arkadaşlarımızın kadroya geçirilmesiyle ilgili konular var. Ben özellikle şunu vurgulamak istiyorum. İş yerlerimizde örneğin TİK'den örnek verirsek 600 işçimiz var efendim yatağında. 250'si emekliliğini hak etmiş vaziyette. Milas'ta da 300 işçimiz var. 100'ünü emekliliğini hak etmiş vaziyette. Tabii hizmet alımları üretimin hem kalitesini düşürüyor bize göre hem de verimliliğini düşürüyor. Biz buralara hem stratejik gördüğümüz için kurumlarımızı hem de garantör olarak gördüğümüz için enerji üretiminde enerjinin ucuz olması için, güvenli olması için, sürekli olması için devletimizin elinde olmasını özellikle enerji santrallerimizin ve kömür ocaklarımızın tabanımız da bunu bu şekilde hassasiyeti var. Bu konudaki katkılarınızı ve desteğinizi önemsiyoruz Sayın Bakanım. Tekrar ziyaretiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben de teşekkür ediyorum. Buyurun.
Sayın Bakanım hoş geldiniz. Genel Başkanımızın sevgi ve saygıları var. Dedi ki Sayın Bakanımız hoş geldin dedi. Bütün sıkıntılarınız varsa anlatın dedi. Çözmezse dedi sendika kilitleyin göndermeyin dedi. <laughs> Sayın Bakanım YAŞ'ta, briefing'de de Sayın Genel Müdürümüz anlattı. Özellikle bizim eleman sıkıntımız var. Son 95 kişilik iptal edilen sınavın biz tekrar aynı koşullarda açılmasını istiyoruz. Özellikle taşeronda çalışan arkadaşlarımız 10 yıl, 15 yıllara çalışanlar var. Bunlar tabii okuldan çıkalı uzun süre oldukları için yani çalışmaları ve KPSS'de puan almaları zor. Bunlar gayret ettiler. 62, 63, en fazladan 70 puan aldı. Eğer bu şekilde çalışma şartı konmazsa bu arkadaşlarımızın burada girme şartı olmaz. Biz eğer buranın gazını ve tozunu yutuyorsak bu taşeronda çalışan arkadaşlarımızın bu şekilde kadroya geçmesini istiyoruz. Ve bu sınavın tekrar yeniden bu şekilde açılmasını istiyoruz.
Özellikle TES İŞ Sendikamızın, Maden İşçileri Sendikamızın değerli temsilcilerine, değerli üyelerine saygılarımı, sevgilerimi sunarak sözlerime başlayacağım. Bildiğiniz gibi sendikalar bulundukları iş yerlerinde belli bir yetki belgesiyle çalışıyorlardı. Benim genel müdürlük yaptığım zaman da o sendikanın TES İŞ Sendikası'ydı. Yetki belgesi alabilecek sayısı yoktu.
Ama ben dedim ki yok, ille de bu şarta gerek yok. Şu anda ben sizi yetkilendiriyorum dedim. Yani sayı yetmediği halde. Çünkü amacımız uzlaşı içerisinde işçisiyle, mühendisiyle, teknikeriyle, teknisyeniyle, her birisiyle beraber burada bu işi sağlamak. Ama takdir edersiniz ki bu işle alakalı kararların, verimlilikle alakalı kararlarda, bak çok açıkça söylüyorum. Yani özelleştirmeler de dahil olmak üzere biz Türkiye'nin doğrusuna ve Türkiye'nin yararına olan işleri tercih etmemiz lazım. O anda birimizin işine biraz az gelebilir, diğerine çok gelebilir. Ama doğru politikaları doğru şekilde uygulamamız lazım. Bu açıdan ben gerek Türk İş'in Genel Başkanı ile gerekse TES İş'in Genel Başkanı ve bütün arkadaşlarımızla bu manada Ankara'da beraber istişare edip beraber konuşarak bunları yapıyoruz. Böyle yapmamız da lazım. Ve bunları sivil toplum örgütlerinin, sendikaların bu ülkenin yönetilmesinde mutlaka katkılarının ve doğru katkılarının olduğuna inanıyorum. O katkılarına devam etmesi lazım geldiğine inanıyorum. Eğer Türkiye bugün 3 katına ulaşmışsa gayri safi yurt dışı hasılada 8,5-9 yıl gibi bir sürede ve bütün ülkeler şu anda sıkıntı içerisindeyken biz %8 mi yoksa %11 mi büyüyeceğimize karar vermede bu rakamları takip ediyorsak Türkiye'nin yönetiminde çok ciddi bir irade var demektir arkadaşlar. Bu doğru yaptığımız işlerin diğer işlerde de aynı şekilde devam edeceğine olan inancımızı muhafaza edelim ve yöneticilerimize güvenelim, Türkiye'ye güvenelim ve inşallah hep beraber bu işleri başaralım. Ben yatağında inşallah bu raporu alacağım. Dikkatle de inceleyeceğim ve sizin de hazırladığınız bir rapor var.
Maden İş, TES İş efendim.
Maden İş'in raporunu da alıyorum. Aynı şekilde bunları değerlendirip arkadaşlarımla beraber yine paylaşacağım. O yüzden ben de sizlerle bir arada olmuş olmaktan dolayı duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Ve buradan da inşallah yatağına devam ediyoruz. Ayrı değil değil mi bu? Aynısı.
Yok, ayrı değil.
Tamam, iki nüsha. Tamam. Çok teşekkürler arkadaşlar. Hayırlı günler diyoruz. Bakacağız, alımlarla ilgili bakacağız. Uygun olan neyse onu yaparız arkadaşlar. Verimli çalışmak adına neyse onu yaparız.